Belediye başkanım hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Merhaba, hoş bulduk. Elbette tatil hak ettiniz, oynayacaksınız falan ama yani oyun oynar gibi kitap okumak da, yeni bir şeyler öğrenmek, geleceğe kendini hazırlamak. Çok tatlısın sen de. Ben de hep okullar kapanınca Kur'an kursuna gidiyordum. Ben hatmetmiştim. Toplantımıza hoş geldiniz. Biz de sizin mahallenize hoş geldik. Ben uzun zamandır böyle bir toplantı yapılmadığı için, yapmadığımız için daha doğrusu özlemişim gerçekten. Seçimden beri diyeyim daha doğrusu böyle kalabalıklarla buluşmamıştık. Biz yıl boyu aslında yaz dışında muhtarlarımızla her ay düzenli olarak toplantı yapıyoruz. Muhtarları zaten bulundukları mahallenin sakinleriyle belediye arasında ya da kurumlar arasında bir bağ kurduğunu biliyorsunuz. O yüzden biz sık sık mahalleler toplantıları yapma ihtiyacı duymuyoruz ama senede bir de olsa bir araya gelmek, hem sizlerin sıkıntılarını birebir sizlerden duymak, hem muhtarınızı rahatlatır hem sizi hem bizi. Biz de sorunlarınıza daha hakim oluruz ki biz hem meclis üyelerimiz hem kurumdaki müdürlerimiz, başkan yardımcılarımızla birlikte geldik. Hepinizin iliklerinize kadar yaşadığınız, hissettiğiniz iklim krizi, iklim değişikliğinden kaynaklı artık krize dönüşen bu mevsimsel sıkıntılar. Yani yazı korkunç sıcak yaşıyoruz ama buna rağmen kışı kış gibi yaşayamıyoruz. Artık ne yağmur var ne kar var ve biz bunları görmediğimiz zaman da neyde sıkıntı yaşıyoruz? Tabii ki suda. Kaynaklar sonsuz değil, tükeniyor. Lütfen kaynaklarımızı daha tasarruflu kullanalım diye hep uyarıyorlar. Bu yazıları biz uzmanlardan okuduk, dinledik. Yağmur suyu depolaması, yağmur suyu hasadını her sitenin mutlaka yapması lazım. Sulamak için, bakın bahçe sulaması için, sitelerin rekreasyon alanlarını sulamaları için asla şebeke suyu kullanılmamalı.
Perşembe günleri dolmuşlarımızın ya pazarın oraya kadar çıkması, oradan gelmesi.
Şunu söyleyebilirsiniz. Bizim işimize saat 11'de buradan alsın, bizi saat 3'te de buraya bıraksın mesela. Belirli saatler koyarsak ben otobüsü ayarlarım. Size de söyledim. 1 litre mazotu boşa harcayacak halim yok. Bu ekonomik krizden de kaynaklı, tasarruf tedbirlerinden de kaynaklı. Hiçbiri olmasa da yazıktır, günahtır yani. 2026 için gerçekten burayı bitirip burayı da hizmete açmak istiyoruz. Onu net söyleyebilirim.
Yeni açtığınız yolun asfaltlaması bu sene bitecek mi başkanım?
Asfalt programında camiye kadar olan yer var diyor.
Suyumuzda hava basıncı var.
Zaten bir sizinle görüşmüştük, gezdik, dolaştık da baktık da. Oradaki vantuzda bir problem olabilir. Bir gelir bakar inceleriz yine. Hep beraber dolaşırız, çaresini buluruz, merak
Evet.
Öncelikle merhaba.
Merhaba yavrum.
Size iki tane bir soru sormak istiyorum.
Tabii ki. Sor bakalım. Zor olmasın ama.
Yok, zor değil.
<laughs>
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani sizle alakalı değil ama
Tabii ki değil de ama biz de içinde yaşıyoruz. Etkilerinden nasibimizi alıyoruz. Bizi çok yakından ilgilendiriyor. Her birimizi ilgilendirdiği kadar belediyeyi de elbette ilgilendiriyor ekonomi. Ve ekonomi gerçekten çok kötü. Şimdi çok kötü olması, yönetilemiyor olması, kötü alınması gereken kararların zamanında alınmaması ve en önemlisi ne biliyor musunuz? Üretim yapmıyor olmamız. Bakın biz ülke olarak artık üretim yapmıyoruz. Ben sizlerin yaşındayken ilkokul, ortaokulda bize öğretilen şey Türkiye bir tarım ve hayvancılık ülkesiydi. Bu ülkede ne tarım kaldı ne hayvancılık. Ve bütün fabrikalarımız kapandı. Biz hiçbir üretim yapmıyoruz. Her şeyimizde dışa bağımlıyız artık. Ekonominin kötü olma sebebi de bu. Kimse çiftçilik yapmak istemiyor. Ne demiş Atatürk? Köylü milletin efendisidir demiş. Şu an maalesef milletin efendisi başkaları. Anlatabildim mi? Kötü, çok kötü durumda.
şu an çok kötü durumdayız anne.
Evet, bir emekli aldığı maaşla yani ayını geçiremiyor. Hele hele evi yoksa yaydı zaten. Kira falan ödeme şansı da yok.
Mahallemizi onurlandırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Size oy vermek için Almanya'dan geldim. Bazı seçimler vardır, her seçim hizmet seçimi değil. Bazı seçimler ideolojik seçimdir. Sizi tekrar başkan olarak görmek istiyoruz. Daha büyük farkla kazandıracağız inşallah. Teşekkür ederim.